Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu ve geometri hakkında ufak bir video çekmek istedim sizlere. Çünkü geometri gerçekten hepimizin baş belası. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki biliyorum nefret ediyorsunuz geometriden ve çözüp çözüp o kadar gününüzün belki de en çok vaktini geometri harcamanıza rağmen hala göremediğiniz ve netlerinizde hiç yansımadığı için üzülüyorsunuz. Arkadaşlar geometride netlerinizi yapamamanızın en büyük sebebi TYT'de Türkçe ve matematiğin hani bu problemler kısmına o kadar çok vakit ayırıyorsunuz ki. Çünkü özellikle onlara çalıştınız. Belki geometriye yeni başladınız ama aylarca en çok emeği o kısımlara verdiğiniz için onlarda bir performans sergilemeye çalışıyorsunuz ve haliyle de geometriye vakit kalmıyor. Geometriye vakit kalmayınca da analizi şunda buydu çok ilgilenmiyorsanız da tabii ki de geometride pek fazla net yapamıyorsunuzdur. Ama arkadaşlar Mart ayı itibariyle çok fazla deneme çözmeye başlayacaksınız. Türkçeyi 60 dakikada çözüyorsanız belki 50-45 dakikalara çekeceksiniz. Problemleri yavaş çözüyorsanız belki de en hızlı çözeceğiniz kısım problemler olmaya başlayacak. O zaman da geometri çözmeye vaktiniz kalacak ve o esnada o stresle çözdüğünüzde geometriyi yavaş yavaş yapabilmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Ve arkadaşlar ben bu zamanlarda gerçekten de geometride sadece ama sadece bir saat bir soruya verdiğimi biliyorum yani. Gerçekten de tam bir baş belasıydı benim için. Tüm vaktimi alıyordu. 12 soruyu çözmek bir insanın 1,5 saatini almamalı yani ama alıyordu. Ve gerçekten de hani yeni nesil soru da çözmeye çalışıyordum. Ve bazen yapabildiğimi de görüyordum ama asla denemenin analizini yaptığım zamanda bile yapamıyordum. Matematik denemesi çözdüğümde biraz uğraşayım diyordum, sürem bitti. Hayır, asla yapamıyordum yani. Böyle böyle yapamaya yapamaya ben ne zaman ki arkadaşlar bu Nisan sonunda geometri denemesi çözmeye başladım. Baktım ki yapabiliyorum gerçekten. Geometriden kaçarken günde 2 tane geometri denemesi benim için fix haline gelmeye başlamıştım. Ve hani gerçekten de ilk başta geometri denemesi çözdüğümde de hani böyle 9-10 soruda 5-6 tane yaptım da asla düşünmeyin yani çünkü öyle bir şey yoktu. Sadece 2-3 soru yapıyordum ve hani dünyanın en mutlu insanı ben oluyordum. Düşünün, Nisan ayı sınava kalmış 2 ay ve ben geometri denemesinde 1-2 tane yapınca çok iyi hissediyordum. İlk çözdüğüm deneme yayın deniziydi. Muhteşem bir denemeydi. Tam yeni nesil alan soruları çok fazla. İşte hani görmenin önemli olduğu, gördüğün an 2 saniyede çözülen sorular muhteşem bir denemeydi. İlk başta onunla başlamıştım. Hani ilk denemelerde böyle bir tane iki tane anca görürken ve hani bu yayın denizini çözdüğüm sırada arkadaşlar katı cisimleri hiç bilmiyordum orada. Hani hiç formülünü dahi bilmiyordum. Orada deneme çöze çöze günde 2 tane katı cisimlerin tabii ki de soru çözümünü izliyordum. Bir baktım yayın denizinin o son denemelerine geldiğimde katı cisimlerin formüllerini istemsizce ezberlemişim. İstemsizce ezberlemeyi bırakın yapabilmeye başlamışım. Ya da mesela soru çözümünü açıyordum, yapamadım da bile. İlk 5 saniyesi dinliyordum. Bir atıyorum bir çizgi çiziyordu. Ben aa evet evet böyle yapılacak diyerekten yapabilmeye başlamıştım. Yani öncelikle arkadaşlar şu an yavaş yavaş test kitaplarınızı çözün. TYT genel deneme çözdüğünüzde işte Eksiklerinize odaklanın ama siz ne zaman ki kendiniz ayrıyetten genel deneme çözebilecek kıvama geleceksiniz. O zaman bakacaksınız ki iş işten geçmemiş olacak. Nisan sonu dahi olsa yapabilmeye başlayacaksınız. Yayın denizi bu şekilde bitti. Sonradan Mayıs ayında bilgi sarmal aldım ve yani böyle kitap yok. Hani gerçekten de AYT kısmı, AYT'ye girmeyecek olmama rağmen diyordum ki tamam AYT sorularını çözmem, diğer kısımlarını daha iyi çözüyorum. Hani amaç sadece o kitapta çözülmedik soru bırakmak istemiyordum. Gerçekten ama gerçekten tam yeni nesil, tam sınav seviyesinde sorulardı. Tabii Mayıs'ta çözdüğüm için çıkmış sorular da çözüyordum o esnada. Hani gerçekten de çok fazla benzerlik yakalıyordum. Çıkmış TYT'lerdeki geometriler olsun, YGS'deki bazı yeni soru tarzları olsun çok benziyordu. O yüzden iyice çözesim geliyordu. Geçen seneki geometri videomu bilenler Ebru Gündeş eşliğinde de geometri çözdüm bilirler. Açıyordum geometriyi, alıyordum önüme bilgi sarmalın geometri denemesini ve bunu gerçekten de günün son saatlerinde çözüyordum. Hani akşam 10'da falan çözüyordum yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç iki saatimi falan da alıyordu bu arada. Çünkü analiz ediyordum, bir daha çözmeye çalışıyordum. Çok çok uğraşıyordum. Ama gerçekten de günümün en güzel kısmı oldu. Hem bağıra bağıra Ebru Gündeş çözerekten o günün stresini üzerimden atıyordum. Hem de hani tabii ki de Mayıs'tan bahsettiğim için arkadaşlar, yani müzik dinlemek bir insan için bir lüks oluyordu yani. Böyle böyle geometri netlerimi arttırdım. Hani eğer gerçekten de netlerim artmayacak mı? Hani ne zaman artacak? Mayıs'ta mı artacak diyorsanız evet arkadaşlar, gerçekten netler Mayıs'ta artıyor geometride. Ama hiçbir sıkıntı yok. Sonuçta artıyor mu? Artıyor yani. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.